Karanlık koridorlar, ürkütücü sesler ve bu mavi tat kaçıran eleman. Bakalım neler yaşayacağız. Evet, bu arada ilk önce bu oyundan başlayacağız. Chapter 1'dan. Birinci oyundan başlayacağız. Sonra 4'e kadar gideceğiz tutarsa. İnşallah tutar. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Ve play diyorum. New game diyorum. Başlayalım.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Konuşabiliyormuş, cevap verebiliyormuş. Chucky geldi aklıma bak. Bildiğin normal insan gibi konuşabiliyor musun bununla? Ben gerçek bir kızım. Sadece seni seviyorum diyor. Oyun zamanı.
Come visit the factory.
Aha, gerçekler ortaya çıkmaya başlıyor. Hadi bakalım. İşte şimdi son 4 yılın oyununun başlangıcına giriş yapıyoruz. Çiçeği bul diyor. Herkes 10 yıl önce güvenliğin gittiğini düşünüyor diyor. Ama hala buradayız diyor. Haydi bismillah. Welcome. Hoş geldiniz diyor. Bunu aldım. Bunu açamıyoruz. Takalım. Late Pierre. Buranın müdürüymüş galiba. Dönmek için geç değil diyor. Uyarımı aldın diyor. Hadi bakalım. Burada bir renkli bir şifre var burada. Açtım kapıyı. Trenden alacağız şifreleri. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Evet. Bunu da alalım, takalım. Bu çanta gibi bir şeymiş. Elleri takıyorsun kendine. Bunun sesleri çok korkutucu yalnız ya. Of. Elektrik bağlantısı varmış. Hadi kullanalım. Güzel. Buradan geçelim. Buradan geçmiyoruz mu? Ha, buradan elimizi uzatacağız. Hadi bakalım. Olay başlıyor. Şuna baksana ya. Bu arada hareket ediyor, görüyorsunuz. Burası açılmıyor. Şuraya girelim. Oo. Anahtar düştü. Heh. Aldım. Girdim buraya. Buradan elektrik bağlayacağız. Kapı kapandı. Heh.
Ben bunu kırdım. Baga mı girdi? Ne oldu lan bu? Neyse aldım. Hah. Evet, açıldı. Elektriğimiz geldi derken. Of. Kine off. Burada Poppy'yi görüyoruz. Hadi bakalım. Buraya gireceğiz. Kafası kopuk bir oyuncak var burada. Kanlı mı lan bu? Bir tane sarı şey lazım. Kaset. Kaseti bulup oynatalım bari. Bunu bulduk, güzel. Taktım. Orada bir tanesini gördüm. Tamam, kırmızı da tamam. Yeşil güzel. Aha, kaset. Rastgele buldum bu arada. Bunu dinleyelim bakalım.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
No.
Evet, bunları da izledik. Gerçekten fabrikada garip şeyler dönüyormuş. Onları duyduk. Sadece sarı kaldı. Abi buradan niye gidemiyoruz ya? Lan buldum anasını satayım. Onu da takalım. Oradan eldiven gelecek. Kırmızı eldiven. Bu arada arkadaşlar serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel bir seri. Evet, ikinci eldivenimizi de aldık. Bu eleman gelmeyecek değil mi önüme? Güzel. Elektrik yayacağız galiba. Yanlış yaptım. Tamam. Güzel. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Oyuncak alanına geldik. Buranın sesi çok gerici ya. Bu yukarıdan elektrik devrelerini yapacağız. Güzel. Yaptım. Ne oldu lan? Niye cıt cıt sesler geliyor?
Atladım buradan. Kan mı lan bu? Ya büyük ihtimal ya motor yağı falandır. Bura ne kadar büyük lan böyle. Açıyorum. Ha, bana bakıyor, bak bak bana bakıyor. Şimdi bunları alalım. Sen de gel. Oyuncağımızı yapıyoruz buradan.
Tamam, gerçek olarak yapıyoruz yani. Kendi markamız var bak.
Dayı bakmasana sen bana öyle ya.
Seni çok fena yaparım çocuk.
Bu niye böyle masum bakıyor ya? Aha. Burada da kontrol ediliyor galiba. Şimdi ben bunu buradan almazsam ne olur?
Bıktım artık.
İlla alacakmışız. Hadi bakalım. Koydum. Kapı kilitli. Bu da kilitli.
Темная ночь.
Abi buralar çok karışık ya. Geliyor. Haydi bismillah. Buralar bir tık zor. Yayıncılardan izledim. Buraları ben tam yapmadım. Nasıl gerildim lan? Ne yapacağım? Aha. İyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Tam arkamda şu an. Kuyruk sokumumda gel. <laughs> Lan kalksana oğlum ayağa. İlerle. Oğlum ben yürüyormuşum. Ne yapacağım lan? Allah Allah. Lan yürü yürü koş. Durduk orada bir. İndir bunu. Of. Of. Fena. Feci bir şey oldu. Lavuk resmen yamuldu. Parçalandı, bir şeyler oldu ama. Parçalanmadı da kısmi felç geçirmiştir gibi geldi. O ne la?
Dayı bu ne?
Ha, çiçek. Çiçeği bul falan diyordu. Güzel bir kaset aldık. Kaseti takalım.
Final log.
Finaldeyiz.
Experiment 10.
Deney 1006.
The prototype.
Prototip.
Coordination and cooperation is evidently
Koordinasyon ve işbirliği.
twice. An innocent.
Çığlık sesi geldi bu arada arkasından.
End of.
Aha. Adam burada anlatırken Huggy Wuggy geldi, bunu yedi arkadan. Deney 1006. Kan lan bu. Ya da pas. Koş diyordu bu arada. Olaya gel. Olaya gel. Resmen ninni evine geldik. Aha. Resmen çocuk evine geldik daha doğrusu. Aha, Poppy orada. Bu ne lan? Aç abi.
Şaka mı bu abi? Kasamı açtın diyor. Aha bitti. Güzel. Oyunu bitirdik. Evet, oyunun ilk bölümünü bitirdik. Ya açıkçası ben bu oyunu biliyordum zaten. Bir sürü yayıncıdan izledim. Ama diğer oyunları nerede, yani diğer oyunları da izledim ama bunun kadar bilmiyorum. Çok güzel bir bölümdü. Yine oynamama rağmen yine de bayağı sardı. Güzeldi. Diğer chapter'ların, diğer bölümlerinde gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.